Ayrım on, sayfa yüz otuz altı. SİHA'na sahip çık Türkiye. Muhaliflerin icraatlar, rakamlar ya da gerçekler üzerine köşeye sıkıştığı yerde en çok başvurduğu argüman Cumhur İttifakı'nı destekleyen insanlara cehalet, körlükle, düşünmemekle itham etmek. Tayyip Erdoğan'ı destekliyorsanız onda ve ona olan desteğinizde ısrarcı olduğunuz oranda da trollükle, yobazlıkla, hatta gerçekleri görmemekle itham edilirsiniz. Oysa bizim bu batan tavrımızı aslında onların görmediği gerçekleri gördüğümüz için. Tarihten aldığımız dersler sayesinde. Tayyip Erdoğan'ın varlığının önemi, onun yerini alabilecek bir muhalif iktidarın bizi nerelere götürebileceğini gördüğümüz için. Şimdi gördüklerimizi size de aktaralım ki siz de görün. Bazı konuların deneme yanılma yöntemine teslim edilemeyeceğini, bazı sonuçlarının ise denemeden ve yanılmadan görülemeyeceğini hep birlikte anlayalım. Selçuk Bayraktar, bu ülkenin en önemli değerlerinden biri. Onun öncülüğündeki İHA projelerinin bize kattıkları bu yazıya sığdıramayız. Ne dedi Selçuk Bey bir röportajında? Biz yurt dışında öğrendiklerimizi kendi ülkemizin menfaatleri için kullanmayı en baştan beri planladık. Ancak ne kadar iyi mühendis olsak da Tayyip Erdoğan'ın gösterdiği irade olmasa bunu başaramazdık. Evet, başaramazdı. Çünkü böyle bir irade varken dahi önüne birçok engel çıkmıştı. O irade olmasaydı çok daha fazlası çıkacak ve bir şekilde engellenecekti. Aselsan, Havelsan, Roketsan, TUSAŞ gibi bugünkü büyük başarılara imza atan savunma sanayi şirketlerimizin içinde durum aynı. Hepsinin büyük sıçramalar yaşadığı dönem, Tayyip Erdoğan'ın iradesini arkalarında hissettikleri dönemdir. Peki, şimdi geldiği noktada geri dönüşü olmayacak şekilde sağlama aldılar mı kendilerini? Elbette hayır. O irade bu şirketlerin arkasından çekilirse uzun yıllar boyunca elde edilen birikim çok kısa sürede heba olabilir. Çünkü savunma sanayi şirketleri yoğunlukla devlete çalışır. Devlet isterse onları göklere uçurur, isterse de yok olmalarına sebep olur. Devlete satmazsa yurt dışında satar demeyin. Onun da devlet organize eder. Devlet istemezse Türkiye toprakları üzerinde üretilen hiçbir ürün yurt dışına satılamaz. Bu durumda sonuç bellidir. Bir süre pasifize edilen şirketler ne kendini geliştirebilir ne de hayatta kalabilir. İşte bizim şu andaki muhalefetin iktidara gelmesi durumunda yaşayacağını bildiğimiz en net durumlardan biri budur. Bu gerçeği siyasi gözlüklerle bakarak değil, tarihi gerçekleri görerek söylüyorum. Daha önce yaşanmış, C H P tarafından bu ülkeye yaşatılmış bir gerçek bu. Ve elbette bugünkü söylemine bakınca, ellerine fırsat geçerse yarın da yaşatacakları belli olan bir gerçek.
Nuri Demirağ ismini duymuşsunuzdur. Türkiye tarihinin en önemli sanayicilerinden biridir. Demirağ soyadını Cumhuriyet'in ilk yıllarında gerçekleştirdiği demiryolu projeleri sebebiyle almıştır. Rivayete göre bizzat Atatürk tarafından verilmiştir. Türkiye'nin o yıllarda yaptırdığı demiryolu ağının bin iki yüz elli kilometrelik bölümünü Nuri Demirağ yapmıştır. Dönemin zengin iş adamlarından Nuri Bey dışarıdan uçak alımı için kendisine bağış istendiğinde bugün bile gururumuzu okşayan, şiarımıza olması gereken şu cevabı vermiştir. Benden bu millet için bir şey istiyorsanız en mükemmelini istemelisiniz. Madem ki bir millet tayyaresiz yaşayamaz, öyleyse bu yaşama vasfına başkalarının lütfuna bekleyemeyiz. Ben bu uçakların fabrikasını yapmayı talibim. Ve dediğini yapar, bir uçak fabrikası kurar. Bu uçakları uçuracak pilotların yetişeceği bir de pilot okulu açar. Okul bin dokuz yüz kırk üç yılına kadar tam iki yüz doksan pilot yetiştirir. Ürettiği uçaklar dünya havacılığında yolcu uçakları A sınıfına alınır. İlk siparişi de Türk Hava Yolları verir. bin dokuz yüz kırk birde tamamen Türk yapımı ilk uçak İstanbul'dan Divriğe uçar. Ama bu kendini dünyaya ispatlamış olan Demirağ'ın uçaklarının kendi devletince kabul görmesine yetmez. Bürokrasi devreye girer. Tekrar tekrar deneme uçuşları istenilir. Bu uçuşların birinde yaşanan bir pist kazası gerekçe gösterilerek T H K'nın siparişleri iptal edilir. Nuri Demirağ mahkemeye verildiği T H K ile yıllar süren bir mahkeme sürecine girer. Mahkeme T H K lehine sonuçlanır. Ayrıca uçakların yurt dışına satılmaması için de bir kanun çıkartılır. Bu yüzden sipariş alamayan fabrika bin dokuz yüz ellili yıllarda kapanır. Demirağ'ın o yıllarda dünyanın en büyük havalimanı Amsterdam Havalimanı büyüklüğünde olan, içinde büyük bir pisti de barındıran bütün kurulu tesisleri istimlak edilir. Bu tesisler sonradan Atatürk Havalimanı olur. İspanya, İran ve Irak'tan alınan siparişler engellenir. Elde kalan uçaklar hurdacıya satılır. Nuri Demirağ'ın davayı kaybettikten sonra hükümet üyelerine ve Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'ye mektuplar yazarak yanlışlığın düzeltilmesi için yaptığı girişimler başarısız olur. Fabrika tekrar açılmaz. Ne tesadüftür ki dönemde A B D ile savunma sanayi hibe anlaşmaları yapılır. Batı bloğuna girmek adına kendi sanayimizi durdurup A B D'nin atıl eski teknoloji silahı ve ekipmanlarına tav oluruz. Ve bu durum çok uzun yıllar böyle devam eder. Sözün özü, bu ülkenin güçlü kalmasını, daha da güçlenmesini istiyorsak Tayyip Erdoğan ve Cumhur İttifakı'nın iktidarda tutmak zorundayız. Başta savunma sanayimiz, son yıllarda elde ettiğimiz bütün kazanımların heba olmasını istemiyorsak C H P ve dostlarını iktidardan uzak tutmalıyız. Çünkü C H P açık açık olmasa da dolaylı yoldan Tayyip Erdoğan döneminde büyük atılımlar yapmış olan savunma sanayini sırf Erdoğan'a mal olduğu için pasifize edeceğini her fırsatta beyan ve belli ediyor. Buna izin veremeyiz.
Savunma sanayi bağımsızlıktır. Yerli milli savunma sanayi demek sadece Türkiye'yi savunmak, sadece Türkiye'yi korumak değil. SİHA'ların kimin semalarında uçacağını, füzelerin kimin tespitine incineceğini. Sahip olan değil, üreten karar verir. Eğer ordunuzu başka ülkelerin SİHA'ları ile donatıyorsanız, bırakın dost, kardeş dediğiniz bir ülkeye yardım etmeyi, size o silahları satanların izin vermediği bölgede bir mermi dahi atamazsınız. Eğer silah, uçak, SİHA, gemi vesaire üretiyor ama kritik parçaları başka ülkelerden satın alıyorsanız, o parçaları size satarken sözleşme imzalatırlar. Onlar istemedikçe hiçbir dost, kardeş ülkeye silah satamaz, yardımda bulunamazsınız. Savunma sanayiniz yerli ve milli ise ve silahların, cihazların kritik aksamlarına kadar siz üretmişseniz, onlar öküzün trene baktığı gibi sizi izler. SİHA'larınızın süzülür Karabağ, Libya semalarında, kah füzeleriniz iner İsrail topraklarına. Kanal İstanbul'u kim istemez? Kanal İstanbul'un Türkiye'ye maddi getirisi olacak mı? İstanbul Boğazı varken ve Boğaz'dan geçişler Montreux'e göre ücretsiz olarak belirlenmişken, hemen yanına yapılacak ücretli bir kanala gelir elde edilebilir mi? Kanal İstanbul'u mantıklı ve gelir getiren bir projeye dönüştürmek için Montreux'ün iptal edilmesi gerekli mi? bin dokuz yüz otuz altıda imzalanan Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Karadeniz ve Akdeniz arasında Boğaz'dan İstanbul ve Çanakkale Boğazları geçiş şartları düzenlendi. Bu sözleşmeye göre gemiler İstanbul Boğazı'ndan herhangi bir geçiş ücreti ödemeden istedikleri gibi geçebiliyor. İstanbul Boğazı dünyanın en yoğun boğaz kanal geçiş yerlerinden biri. Örneğin Panama Kanalı günde ortalama kırk gemi, Süveyş Kanalı'nda günde ortalama kırk beş gemi. Cebeli Tarık Boğazı'nda günde ortalama yirmi gemi geçerken İstanbul Boğazı'ndan günde ortalama yüz yirmi gemi geçiyor. Bu geçişler sırasında gemilerin bir kılavuz kaptan bulundurma zorunlulukları yok. Çünkü sözleşmede hiçbir işlem formalite olmaksızın diye bir ifade var. Boğazlarda oluşan kazaların hemen hepsi kılavuz kaptan almayan gemiler tarafından yapıldı. Her yıl sadece İstanbul Boğazı'nda irili ufaklı on beş yirmi gemi kazası yaşanıyor. İstanbul Boğazı, İstanbul gibi büyük bir şehrin en yoğun nüfusuna sahip kısımlarının ortasından geçiyor. Geçen gemilerin büyük kısmının petrol tanker gemileri olması sebebiyle bu büyük bir risk teşkil ediyor. bin dokuz yüz altmışta Sovyet petrol tankeri ile bir Yunan tankeri çarpıştı ve büyük bir yangın çıktı. Yunan gemisi yanarak Beykoz kıyılarına kadar sürüklenirken bir Türk gemisi tarafından çarpılarak ancak durdurulabildi. Denizdeki yangın tam elli altı gün boyunca söndürülemedi. İstanbulluları büyük bir korku yaşadı. bin dokuz yüz yetmişte ise Rumen tankeri ile yine bir Yunan tankeri çarpıştı. Çarpışmayla oluşan patlama o kadar büyüktü ki Kadıköy ve Kabataş'ta evlerin camları patlamıştı. Günlerce süren yangından denize binlerce ton petrol karıştı ve boğazdaki balıkların neredeyse tamamının ölmesine yol açtı.
İşte bu büyük kazalar, her yıl yaşanan daha küçük kazalar, İstanbul Boğazı'nın dar ve virajlı bir yapıya sahip olması ve en önemlisi Boğaz'ın büyük bir nüfusunun yaşadığı yerleşim bölgelerinin hemen ortasından geçiyor olması, Boğaz'a alternatif, daha güvenli bir geçiş yolunu mantıklı kılmaktadır. Montreux'de belirlenen geçiş şartlarının şehrin güvenliğine aykırıdır. Türkiye sözleşmeyi feshetmeden geçiş şartlarını insan ve şehir güvenliği açısından güncelleme talebinde bulunabilir. Geçiş prosedürlerinin güvenlik doğrultusunda ağırlaştırılması, geçişlerin daha kontrollü seyrek yapılması, beklemek istemeyen gemilerin aynı güzergahta yapılacak alternatif bir kanalı ücret ödeyerek de olsa kullanmalarını sağlayabilir. Böylece İstanbul Boğazı daha güvenli olabilir. Ona alternatif olarak yapılan Kanal İstanbul ise maliyetini karşılayacak bir gelir elde edebilir. Uluslararası anlaşmalar elbette önemlidir. Ancak Türkiye'nin en kalabalık şehri, en kalabalık bölgesi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının güvenliği ve sağlığından daha önemli değildir. Anlaşmaya taraf olan diğer devletlerin de Türkiye'nin vatandaşlarının güvenliği konusundaki hassasiyetlerini anlamak ve bu çerçevede yapılacak güncellemelere uymak gibi yükümlülüğü vardır. Ancak elbette bütün bunları mümkün kılacak olan siyasi iradedir. Kanal İstanbul'a kayıtsız şartsız çıkıp diğer ülkelerin çıkarlarını kendi vatandaşlarının güvenliğinin üstünde tutanlar oldukça bu planların işletilmesini çok kolay değil. Bir ülke nasıl kalkınır? Hepimiz refah istiyoruz. Daha iyi ekonomik şartlarda ve daha yüksek bir yaşam standardına sahip olmak istiyoruz. İstemek elbette hakkımız. Ancak istediğimizi elde etmenin koşulları var. Çabalamak, sabır göstermek, bizi istediğimiz yere doğru sürükleyecek, onlara güvenmek gibi. Ekonomik refahın vatandaşa yansımasının olmazsa olmazı gelir dağılımının eşitliği. Ancak daha da önemlisi, dağılacak, dağıldığında da tatmin edecek bir gelirin oluşması. Gelir yeterince büyümezse, eşit de dağılsa kimseyi tatmin etmez. Oysa biz muhalefetin bu kavramı siyaseten kullanmasıyla sadece gelir dağılımına odaklanıyor. Gelirin büyümesi için yapılması gerekenlere yüz çeviriyor. Destek olmuyor, hatta köstek olanlara da yol açıyoruz. Bir ülkenin gelişmesini istiyorsanız, o ülkenin gelişmesini sağlayacak olan sanayiciler, iş adamları ve yatırımcılarla milletin arasını açmanız yeterli. Çünkü bu olursa onlarla ülkenin kalkınması adına doğru ilişkiler kuran siyasi iktidar milletin sesini dinlemek, yanlış da olsa uymak zorunda kalır. Pastayı büyütmek için atılan atımlar sekteye uğrarsa, elde kalan küçük pastanın eşit dağıtılması hiç kimseyi tatmin etmez. O pastayı yurt dışına satış yapan sanayiciler, sanayinin altyapısını kuran müteahhitler, ülke ekonomisine teknolojiyi ve katma değeri yüksek ürünler kazandıran şirketler ve bu şirketleri kuran yatırımcılar büyütecek.
Elbette biz de vatandaşlık görevimizi yerine getirecek ve sonra büyüyen bu pastadan vatandaşlık hakkımız olan payı isteyecek ve alacağız. Sadece ekonomik refah için değil, güvenliğimiz ve bütünlüğümüz için de gereklidir sanayici ve iş adamlarının yatırımları. Güneydoğu bölgesi çok değil, bundan beş yıl öncesine kadar sadece terörle anılan, bu sebeple bırakın yatırım yapılmayı, gidip gezilmeye bile çekinilen bir bölgeydi. Devletin terörle kararlı mücadelesi ve yatırımcılar, sanayicileri bölgeye yönlendirmesiyle kısa sürede çok büyük bir yol kat edildi. Artık Güneydoğu'da modern şehirler, fabrikalar, sanayi bölgeleri yükseliyor. Artık terör korkusu yaşamayan bölgede fabrikalar kuruluyor, istihdam oluşuyor. Ekonomik büyümenin, gelir dağılımının en önemlisi ülke bütünlüğünün önündeki en büyük engellerden biri olan batıya göçü tersine çevirmek adına büyük adım atılmış oldu. İşte ekonomiler böyle büyüyor. Ülkeler böyle kalkınıyor. Ülke ekonomisi yeterince büyüdüğünde adaletli bir gelir dağılımı hepimiz için daha fazla hissettiği bir refah içinde sonuçlanacak. Yok, muhalefetin koltuk sevdası uğruna ülke ekonomisinin taşlandığı gibi pastayı büyüklerin taşlamaya devam edersek, üç kişilik pastayı on kişi eşit bölüşsek de karnımız hiçbir zaman doymayacak. Düşüncelerinizin vatan, millet, devlet lehine pekişmesi ümidiyle. Ayrım onun sonu, kitabın sonu. yirmi dokuz Temmuz Cuma iki bin yirmi iki.